Evet, evet, evet. Burası Bolu F M. Kısacık, minnacık bir şarkı arasından sonra ben radyo programcınız D J Siyahay. Bu güzel pazar gününde <clears throat> bu mikrofonda yeniden huzurlarınızdayım. Ee, sizlerle iki saati tüketmiş bulunuyoruz ve programımızın sonlarına doğru gelmiş bulunuyoruz sevgili dinleyicilerim. Bana sosyal medya üzerinden kulak verdiniz. Ee, <clears throat> gerek fikirlerinizi, yorumlarınızı beyan ettiniz. Tabii dinlediniz de. Hepinize ayrı ayrı çok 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 teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Ee, konumuz vardı, neydi? Sevgiler ama aileyle ilgiliydi. İşte dayı, amca, teyze falan. Bu işte sevginiz, ee, <clears throat> gününüz, ailenizle nasıl geçiyor falan filandı. <laughs> Ben bile konuyu unuttum, o kadar uzun bir program oldu ki. Siz anladınız. E, ama güzel bir e, program olduğuna inanıyorum. Ben çok keyif aldım. E, gelen yorumları değerlendirdim, okudum, baktım. Sizler de çok keyif almışsınız. Bunu anladım. <clears throat> Her geçen gün daha güzele gidiyoruz gibi hissediyorum. Umarım sizler de benimle aynı kanıdasınızdır. Ee, <laughs> bu arada fonda şu an Bülent Sertaç ve Serdar Ortaç ikilisinin düeti olan Haber Gelmiyor Yardan şarkısı var. Kapanış şarkısı olarak e, seçmek istedim bunu. Umarım beğenirsiniz. Şu an fonda ben vedamı gerçekleştirdikten sonra birazdan yani tamamı canlı canlı bu mikrofonda sizler için gelecek. Huzurlarınızda olacak. Ee, vedama geçmeden önce şöyle biraz Instagram'a bakmak istiyorum. Instagram'dan e, sevgili Hakan Beyefendi yazmış. Nişanlısı Gözde ile dinliyormuş. Ee, bu pazar günü <clears throat> erken kalkmış, işe gidiyormuş kendisi. Vardiyalı çalıştığı için. Ee, <laughs> tabii kahvaltı yapıyorlar herhalde. E, kahvaltı sofrasında seninle geçirmek e, çok güzeldi demiş. E, kendilerine teşekkür ediyorum. Keyifli dinlemeler diliyorum. Ee, yine Instagram'dan sevgili <clears throat> Meryem yazmış. Günaydın. <laughs> Ee, bu pazar günü sayende güller açtı demiş yüzümüzde. Teşekkür ediyorum. Şimdi Serdar Ortaç ve ben gidiyorum. Bülent Sertaç ve hoşça kalın.